İyi akşamlar herkese. Ben Vagif. Ee, Peugeot üç bin sekiz sahibiyim. bir nokta altı motor, yüz seksen at gücünde olan. Ee, Murat Bey'le e, tanıştıktan sonra e, arabaya birkaç güncelleme yaptı. E, arabada kamera ekledikten sonra, aslında benim arabamda kamera varmış. E, o sebepten dolayı sadece gün yazılımsal özelliklerini çözerek işlemleri ayarladı. E, şimdi ben kısaca anlatmak istiyorum. Benim arabama e, şerit takip, otomatik uzun kısa far ve G T tema ekledi. E, bunun dışında e, virajda aydınlatmayı eklemeye çalıştık ama maalesef e, bu araba desteklenmiyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Şimdi eklenen özellikleri kısaca ben anlatayım. E, kamera olduğu için bu arabada sadece yazılımsal olarak et-, etkinleştirme yapıldı ve etkinleştirilen şerit takip sistemi, e, burada şeridin arasında giderken direksiyona dokunmadan kendisi direksiyonu ayarlıyor. E, şimdi göstereceğim. Şu anda yüz kırk kilometre saatte yol gitmekteyiz. Yeşil renkte gördüğünüz, buradan görünüyor mu bilmiyorum. Arabanın, e, tam kenarlarında yeşil renkli bir, e, ışık var. Bu tam şeritlerin ortasında gittiğimizi gösteriyor. Şimdi elimi direksiyondan kaldırdım. Şeridi gördü. Orada ışıklar yandı ve kendisi şeridin arasında gitmeye çalıştı. Ve bunda da başarılı oldu. Şu anda da tutmuyorum. Birkaç yere yaptıktan sonra uyarı veriyor. Lütfen direksiyonu tutunuz diye. Bunun dışında çok aşırı, e, kavisli yollarda, e, başarılı olup olmadığını henüz test etmedim. Bunun dışında otomatik uzun kısa farda sadece zifiri karanlıklarda, önünde araba olmadığı durumlarda kendisi aktifleşiyor. E, bu da bunu da test ettim. Karanlıkta önde herhangi bir araç yok ve ışık yokken çalışıyor. Şu anda önümüzde araç olduğu için ve ye-, yolda çok karanlık olmadığı için çalışmıyor. Ben Murat Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Ee, bu hizmetinden dolayı. Ee, çok memnun kaldım. Ee, ani bir yorgunlukta, e, herhangi bir dalgınlıkta biliyorsunuz bazen oluyor. Ee, şerit değişiyoruz. Herhangi bir bardüre çarpma durumumuz olabiliyor. Ee, bu onu önlemek için ve pek, daha doğrusu çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Mesela böyle bir durumda bile ben dikkat ediyorsanız orada ışık yanıp sönüyor. Aslında araba kendisi dönüyor. Ben herhangi bir şeye dokunmuyorum.
Bunun dışında burada plak, e, daha doğrusu e, ne diyorlar ona? Yani hız, e, yoldaki hızı ölçen şey de ekledi. Ve yoldaki hız neyse onu gösteriyor. Şu anda uzun yol aldığımız için ve herhangi bir e, şey görünmediği için, hız sınırı görünmediği için bir şey görünmüyor. Ama normalde kenarda daire şeklinde yoldaki maksimum hız değeri de burada gösteriyor. Murat Bey'e teşekkür ederim. Herkese de öneririm.